Dağcılık bir spordur. Spor ise izinli olmaz. Bürokratik izinlerle ülkemizde spor bilinci ve kültürünü ise geliştiremeyiz.
Dağcılık bir spordur. Spor teşvik ve takdir edilmeli. Yersiz prosedürlerle zorlaştırılmamalı, imkansız hale getirilmemeli. Doğanın kabul ettiğini siz reddetmeyin.
Dağcılık sporunun izne tabi tutulması bizleri birazcık üzdü açıkçası. Bence prosedürlere takılıp kalmayalım. Dağcılık bir spordur. Spor izinli olmasın. Başımda saçım kardır. Benim meskenim dağlar.
Dağlar bizim eğitim alanımız. Eğitime izinle gidilmez.
Dağ kazalarını önlemek adına dağcıların faaliyetlerini izne bağlamak çözüm olmadığı gibi sporu ve sporcuyu engelleyen bir uygulamadır.
Alınan bu sözde önlem dağcıların güvenliğini arttırmaz. Aksine onların gelişimini engeller.
Dağcılık ve tırmanış yapabilmek için bizlerin bu bölgelere çok kolay ulaşması gerekiyor. Ama maalesef bürokratik engeller ve prosedürler bizleri doğadan uzaklaştırmakta. Biz dağcılar olarak ve tırmanışçılar olarak tırmanış bölgelerine, dağlara çok rahatça ulaşmak istiyoruz. Bu konuda herkesin desteğini bekliyoruz.
Dağcıları koruyup kolluyor gibi görünen bu genelge ile doğayı koruyan, dağlara sahip çıkan sporcuların önüne bürokratik engeller konulmaktadır. İzin yerine bilgi vermeyi teşvik etmek, dağlara yapılacak sportif faaliyetleri teşvik edecek, olası bir kaza durumunda arama ve kurtarma çalışmalarını hızlı ve başarılı kılacaktır. Dağcılar izin almaz, bilgi verir ve dağ izin verirse tırmanır.
Dağcılar izin almaz, bilgi verir. Dağlar izin verirse dağcılar tırmanır. Biz bu sözü her platformda söylüyoruz. Söz konusu genelge Türkiye dağcılık camiasına katkı değil, sürekli engel olacaktır. Belki birçok yaşanacak olumsuzluklara karşı da iyi bir temel oluşturacaktır. Aslında biz bu genelgeden ziyade dağcıların bilgi vererek hareket etmelerini ve bu alanda sporcularını o şekilde yetiştirmelerini istiyoruz.
Dağlarda rehber olarak çalışıyorum. Ben ve benim gibi birçok arkadaşımın düşüncesi dağlar özgürlüğün yaşandığı yerlerdir, özgürlüğün anlam bulduğu yerlerdir. Dağlara gitmek için izin işleminin başlatılması bizce çok yanlış bir uygulama ve hem devletin resmi yetkililerine hem dağcılara ekten iş yükü, prosedür, kağıt işi getiriyor ama sonunda kazaları önlemek için çok doğru bir yöntem değildir. Bu işlemin kaldırılmasını istiyoruz.
Doğa öze dönüştür.
Eğer izin bürokrasisini çalıştırırsanız insanların dağlara kaçak olarak erişiminin de önünü açarsınız. Dağlarda izin bürokrasisi istemiyoruz.
Anayasamızın 59. maddesine göre devlet sporu teşvik eder, sporcuyu destekler. Bizim de her bilinçli ebeveyn gibi çocuklarımızı doğa sporlarına yönlendirmemiz gerekiyor ki ruh ve beden sağlıkları yerinde olsun, obez olmasınlar, sosyal fobileri gelişmesin, sağlıklı birer birey olarak topluma kazandırılsınlar. Doğa sporları anayasal bir haktır.
Dağlara çıkmayı yasaklamak çözüm değildir. Dağlar dağcıların eğitim alanıdır ve eğitime yasak engeli konulamaz.
Dağ kendi iznini kendi verir. Dağcı olan bunu bilir. Dağ kendi iznini kendi verir.
Özgür yürekli dağcılar ülkelerinin dağlarında özgürce dolaşırlar. Dağa çıkmak için izin almazlar, bilgi verirler. Eğer dağ izin verirse çıkarlar. Malzemelerimizi askılarda değil çantalarımızda görmek istiyoruz.
Devlet her yaştaki sporcunun beden ve ruh sağlığını geliştirecek tedbirler alır. Sporun kitlelere yayılmasını teşvik eder ve başarılı sporcuyu destekler. Dağlar da bizim spor alanımızdır. Dağlara çıkışımız izne tabi tutulmasın.
Bizler dağcılarız. Dağda olmak, doğada olmak, zor şartları yaşamak bizim biraz yaşam biçimimiz. Herkese tanınan özgürlüklerin en az onlar kadarını da biz istiyoruz.
Biz doğa severler, dağ severler. Nefes almak istiyoruz. Özgürce dağlarımıza, doğamıza, meralarımıza sporumuzu yapmak istiyoruz. Herkes özgürce sporunu yapmalı.
Dağcılar dağlara izinle değil, sevgiyle ve tutkuyla çıksınlar. Bürokrasi dağcılarla dağlar arasına engel olmasın.
Uzunca bir süredir dağcılıkla uğraşıyorum. Ekim ayında yayınlanan genelgenin amacının dağcıların mal, can ve mal güvenliğinin sağlanması olduğu belirtilmiş. Fakat bu genelgenin uygulanmasının bu amacın tam da tersine sonuçlara yol açacağını düşünüyorum. Bu amacın sağlanmasının bu tür kısıtlayıcı uygulamalarla değil, dağcılık sporunun ve bizzat dağlarda bu sporu icra eden kişi ve oluşumların desteklenmesiyle mümkün olacağını düşünüyorum. Çünkü dağcıları ancak yine dağcılar eğitebilir. Bu sporda risk teşkil edebilecek koşulların önüne de ancak yine kendimiz geçebiliriz diye düşünüyorum.
Ben sporcunun çevik, zeki ve aynı zamanda ahlaklısını severim demiş Kemal Atatürk. Öncelikle doğa sporlarına uygulanan yasakla ilgili konuşmak istiyorum. 1000 metrekare bir basketbol sahasında spor yapmak serbest ama binlerce metrekare alanda, milyonlarca metrekare alanda, dağlarda, patikalarda, yollarda spor yapmak yasak. Biz yasağa karşıyız. Aynı zamanda spor yasaklarına karşıyız.
Dağlara çıkmayan uzakları göremez.
Karımdan izin alırım. Dağ izin verirse çıkarım.
Dağa çıkmalarının önüne engeller koyarak dağcıları koruduğunu iddia etmek, İnsanları haklarını ellerinden alarak koruyamazsınız.
Dağlar bizim spor alanımız. Dağcılıkta sınır olmaz.
Eğitim alıyoruz, lisans alıyoruz. Her faaliyet öncesi bilgi veriyor, izin istiyoruz. Ama maalesef izin alamıyoruz. Ekip, ekipman, zaman, uygun hava koşulları gibi birçok bileşeni bir araya getirerek zar zor yaptığımız dağcılık sporuna bir de izin bürokrasisi eklenince yapılamaz hale geliyor ve biz dağcılar mağdur oluyoruz. Dağcılıkta izin bürokrasisi kalksın, dağcılar dağlarda gönlünce spor yapsın.
Dağcıların da bildiğiniz gibi spor alanı dağlardır. Önceden izin alma zorunluluğu dağcılık sporunun uygulanmasına, yapılmasına, geliştirilmesine ve yaygınlaştırılmasına engel olmaktadır.
Nasıl diğer sporları yapmak için izin almak gerekmiyorsa dağcılık sporunda da gerekmemelidir. Ülkemizde halen gelişmekte olan dağcılık sporunu geriye götürecek olan bu engelin bir an önce kaldırılmasını istiyoruz. Dağcılık spordur, spor izinle olmaz.
Bak minnak, dağcılık spordur. Spor izinle olmaz. Gel.
Dağlarda pandemik olan tek şey özgürlüktür.
Dağcılar izin almaz, bilgi verir ve dağ izin verirse tırmanır.
Dağlarda tırmanmak yerine çocuk parkında tırmanıyoruz Moda'da. Ferman padişahımsa dağlar bizimdir.
Dağlara engel konulamaz, izne karşıyız.
Şehirdeki prosedür engeline hayır. Dağcının uğraştığı tek engel dağdaki engeller olmalı.
2010 yılından beri dağlar beni çağırdığı sürece seslerine kulak vermeye çalıştım. Ancak 31 Ekim 2020'de yayınlanan genelgeyle dağcıların spor alanlarında tırmanış yapması izne bağlanmış ve hedefledikleri faaliyet, antrenman ve eğitimler fiilen engellenmiştir. Kurumdan kuruma, ilden ile, dağdan dağa farklı uygulamalarla sporumuzda motivasyon, enerji ve zaman kaybı yaratmıştır. Dağlarda izin bürokrasisi olmasın.
Dağcıların dağlara çıkışı öncesi ciddi bir bürokratik izin prosedürü devreye sokulmuştur. Bu aslında dağcıların faaliyetlerini kısmen engellemekten başka bir anlam ifade etmiyor maalesef. Bizim spor alanlarımız dağlardır. Nasıl ki tenis yapanların tenis kortuna çıkmak için izin almaları gerekmiyorsa, futbol oynayacakların futbol sahasına çıkış öncesi izin almaları gerekmiyorsa, bizim de dağlara çıkış gidiş öncesi izin bürokrasisiyle uğraşmamız son derece anlamsız ve gereksiz bir uygulamadır. Ama izin almayalım fakat bilgi verelim. Böyle bir bilgi vermeden kesinlikle kaçınmıyoruz. Dağlara çıkıştaki izin bürokrasisinin ortadan mutlaka kaldırılması gerekir.
Uludağ dağcılara yasak, kayakçılara serbest.
Dağlar bizim antrenman sahamız. Dağa gitmeyen dağcı olmaz. Antrenman yapamayan adam zaten dağcı olamaz. Spor salonlarımızı geri istiyoruz.
Önceden izin alma zorunluluğu dağcılık sporunun yapılmasına, geliştirilmesine ve yaygınlaştırılmasına engel olmuştur.
Anayasamızın 59. maddesi der ki, devlet her yaştaki vatandaşın beden ve ruh sağlığını geliştirebilecek tedbirleri alır. Sporun kitlelere yayılmasını teşvik eder ve başarılı sporcuyu korur. Dolayısıyla hiçbir kurum anayasaya aykırı genelge yayınlayamaz.
Dağlar bizim özgürlük alanımızdır. Kimse özgürlüğümüzü kısıtlayamaz.
Son günlerde izin prosedürü nedeniyle dağcılar dağlara gidemez hale geldi. Kısa ve mantıklı bir çözüm gerekiyor. Dağlara gitmek istiyoruz.
Dağlarda özgürce gezmek istiyoruz.
Dağcıların dağlara çıkışını zorlaştırmak dağcılık sporunu ileriye götürmez, geriye götürür.
Biz dağcılar spor alanlarımıza gitmek için izne ihtiyaç duymuyoruz.
Yasaklar çözüm değildir.
Yasaklar çözüm değildir.
Otelde kayak yapanlara yasak yok ama doğayı sevip dağlarda trekking yapmak isteyen sporcu arkadaşlara yasak. Anlamadık.
Dağcılık faaliyeti yapmak için izin alınması şartı bu spor dalına büyük zarar verir. Yöneticilerimizden ricamız hiç değilse dağcılık kulüplerinin faaliyetleri için izin alınması şartının kaldırılmasıdır.
Dağcılara koyduğunuz bu yasaklar neden? Bu neye benziyor biliyor musunuz? Veya farkında mısınız? F1 yarışmalarında çok kaza oluyor diye yarışmayı yasaklamaya benziyor. <laughs> Ya lütfen.
Dağlar bizim spor alanımızdır. Bizleri spor yapmaktan alıkoyamazsınız.
Dağa izinle çıkmak uygulanabilir değildir.
Bugüne kadar yurt dışında milli parklar içerisinde tırmandığımız dağlara çıkarken hiçbir ülkede izin alma uygulamasıyla karşılaşmadık. Hatta bilgi bile vermedik. Dağcıların aylar öncesinden izin alıp faaliyet yapmaları pratikte uygulanabilir bir yöntem değildir.
Dağcı dağa çıkarken izin almaz desek de işinden ve eşinden izin alır.
Yerel dağcıların, bizlerin, bu ülkenin insanının dağlara çıkma noktasında izin almasına gerek kalmadan önlerinin açılmasına imkan veriniz.
Doğa sporları anayasal bir haktır.
Dağcılık bir spordur.
Spor izinle yapılmaz.
Dağlar bizim kendimizi fiziksel ve teknik açıdan hazırladığımız, antrenman yaptığımız eğitim alanıdır. Engel olmayın, destek olun.
Dağcıların spor yapmak gibi en doğal hakkını elinden alarak sorunları çözemezsiniz.
Bu genelgenin çıkış amacı olarak gösterilen dağ kazalarını engelleme izin mekanizmasıyla değil de bu alanda faaliyet gösteren kulüp ve derneklerin doğa sporculara dünya standartında vereceği bir eğitim ve bilinçlendirme ile sağlanabilmektedir. Dünyada da bu şekilde olmakta. Dolayısıyla da insanlar dağlara gitmekte özgürdür.
Avrupa bürokrasisi olmasın.
O zaman ben de sorarım. Biz kimiz? Dağcılar! Ne istiyoruz? Tırmanmak! Ne istiyoruz? Özgürlük! Ne zaman? Şimdi! Ne zaman? Şimdi! Bravo! Bravo!